Artık depremin yaralarını sarma için gerekli çalışmaları başlattık. İnşallah bu kalıcı konutlarla ilgili bütün planlamalarımız yapıldı. Yaklaşık 8350 tane ağır hasarlı ve yıkık binalar karşılığında zemini incelenip uygun yerler tespitleri yapıldı. Bunların ara ara ihaleleri yapılıyor. Şu ana kadar 3000 konutluk ihaleler yapıldı. Yaklaşık 3000 civarında köy konutumuz var. Çünkü Osmaniye'nin merkezinde 4500 ağır hasarlı bina ve yıkık bina vardı. Kalanları ilçe ve köylerinde olmak üzere yaklaşık böyle bir hasar durumumuz var. Bunlarla ilgili planlamalar yapıldı. Köylü vatandaşlarımıza da biz bazı seçenekler sunuyoruz. Onlara kendi yerinde yapmak ister misin? Ya da köy konutunun yerine merkezlerde, ilçe merkezinde ya da şehir merkezinde yapılan kalıcı konutlardan ister misin? Gibi böyle seçenekler sunarak onların da tercihleri doğrultusunda işlerimizi görmeye çalışıyoruz. Yani onların da rızalarını alarak yani. Hak sahipliği komisyonu toplanınca orada net rakam çıkacak. O yüzden yaklaşık şey söylüyorum. Hak sahipliği üzerinden netleşince 9000'e yakın bir konut yapılacak. Köy konutları ve merkezdeki konutlar dahil olmak üzere.
Hak sahipliği komisyonu toplanınca orada net rakam çıkacak. O yüzden yaklaşık şey söylüyorum. Hak sahipliği üzerinden netleşince 9000'e yakın bir konut yapılacak. Köy konutları ve merkezdeki konutlar dahil olmak üzere.